Merhabalar, ben Alper Şen.
Merhaba, ben Dilara Salcıoğlu.
Merhaba, ben Can Özbilgen.
Merhaba, ben Ozan Şener.
Dent Grup ya bir aile gibi aslında. Benim nikah şahidim de burası.
Merhaba, ben Dilara Salcıoğlu. DentGroup Kids Caddebostan ortaklarındanım. İki yıldır ortak olarak çalışıyorum. Aslında beş yıldır DentGroup klinikleri bünyesinde çalışmaktayım. Dent Group'u ilk üniversitede öğrenciyken duymuştum.
Genç Edat'a Efe Çelebi'yi davet ettik. Konuşma yaptı, Dent Group'u anlattı bize birazcık. Şimdi biz gençleriz ve bizim biliyorsunuz en büyük beslendiğimiz şey teknoloji, inovasyon, insana verilen değer. Ve Dent Group'a baktığımızda bunları birleştirmişti. Her şey vardı. Onun için o gün salonda hiç unutmuyorum. Ee, normalde Efe abinin konuşması bir saatlikti. Ama o konuşma sorularla o kadar uzadı ki biz programı uzatmak zorunda kaldık. Çünkü herkes bayıldı. Ya herkes şunu istedi. Ben diş hekimliğini bitireceğim ve Dent Group'ta çalışacağım.
Dent Grup olması insanlarda bir güven yaratıyor. Buraya geliyorlar, ortamın ne kadar profesyonel olduğunu, her şeyin ne kadar hızlı ilerlediğini. Ya basit bir randevu hatırlatma mesajı bile insanları etkileyebiliyor ya da bir recall araması bile, recall mesajı bile göz dolduruyor ve heyecanlandırıyor aslında insanları. Bunu anlatırken ben de heyecanlanıyorum tabii insanlara. İşte bir de şu var, bir de bu var. Yani e, bu çok profesyonel görünüyor ve hepsi aslında kurumsal kimlik sayesinde olan şeyler.
DentGroup'a geçtikten sonra ki diş hekimliğinde, yani yaptığım diş hekimliğinde ben çok daha farklı noktalara geldiğimi düşünüyorum. Ben ve tüm ekip arkadaşlarım da bunu gözlemleyebiliyorum. Yani farklı bir klinik tecrübesi olup farklı bir yerde iş tecrübesi olduktan sonra Dentgroup'a gelip belli bir süre geçtikten sonra yapılan işlerin daha üst noktalara geldiğini, en top noktaya geldiğini gördüm.
Bir hasta profili vardır. Dentgroup sayesinde ben bu profili birazcık aştığımı, daha da geniş kitlelere ulaştığımı düşünüyorum. Bunu sağlayabilir miydim bilmiyorum. Mesela benim e, Kenya'dan gelen hastam var. Afrikanca konuşuyor benimle, ben anlamasam da. E, bunu ulaşamayabilirdim.
En önemli özelliklerinden bir tanesi hekimin gelişimine çok önem veriyorlar. Eğitim olanakları çok fazla. Herhangi bir eğitime gitmek istediğinizde cidden sizi çok destekliyorlar. Hem maddi olarak hem manevi olarak destek alıyorsunuz. Bu zamana kadar öğrendiğim çoğu şeyi DentGroup Akademi'nin eğitimlerine borçluyum diyebilirim.
Mezun oldum, çalışmaya başladım ve bir yıl geçmesine rağmen ben fotoğraf stüdyosu kurduramamıştım eski kliniğimde. Şimdi Dent Group'la da Team Genius diye bir projeye fikir liderliği yapıyordum. Çünkü biz gençlerin en çok haz aldığı şey fikirlerimizin kabul edildiğini görmek, teknolojinin, değişimin çok hızlı adapte edilebildiğini görmek iş hayatında ve bunu Dent Group sağlıyor.
E, Uğraşacak şey çok fazlaydı, prosedür mesela. Bir klinik açmak öyle bir klinik açarım denilecek bir şey değil aslında. Alacağın hekim var, onun eğitimi var, kliniğin bir işleyişi, bir düzeni, belli kriterleri var. Ve bunların hepsini DentGroup sağlıyor. Aslında ben ortağım ama hiç ortaklığın getirdiği yükleri taşımayarak ortağım aslında. Bunu zaten DentGroup yapıyor benim yerime. Ben çalışan bir hekim gibi giriyorum, hastamı bakıyorum, çıkıyorum ama ben ortağım. Onun avantajını çok görüyorum Dent Group'ta.
Bütün cironuzu, giderlerinizi şeffaf bir şekilde görebiliyorsunuz. Özellikle Dentsoft gibi bir uygulama varken her şey sizin elinizin altında. Ortak olarak değerlendirecek olursam da kliniğinizin bütün giderlerini kontrol ediyorsunuz. Stok takibinizi yapıyorsunuz. Bütün tanıtımlarınızı takip edebiliyorsunuz. Bunlar bir hekimin hekimlik yaparken vaktini çok alan şeyler. Ama Dent Group'un bir parçası olduğunuzda bunu sizin yerinizde DentGroup yapıyor.
DentGroup Nişantaşı Kliniğini açtık biz. DentGroup Nişantaşı Kliniği zor bir dönemde açılmasına rağmen DentGroup sayesinde süreci çok güzel atlattığımızı düşünüyorum. Grup halinde hareket etmenin, efendime söyleyeyim beraberliğin önemini anlıyorum. DentGroup zaten adından da anlaşılacağı gibi bir grup. Yani hekimler grubu. Burada Dent Group'un çok güzel bir özelliği ön plana çıktığını düşünüyorum.
Layığıyla yapalım ama her işi uzmanı yapsın. Hani bizim aslında burada yaratmaya çalıştığımız sistem bu.
Ve insanın her gün işe geldiği yerde keyifli bir iş ortamının olması çok önemli. Yani motive gelmesi çok önemli. Bu da e, içeride yakaladığımız bu aile ortamıyla, bu enerjiyle sağlanan bir şey.
DentGroup denince benim aklıma gelen ilk üç kelime şu olurdu. Bir, dijital. Yani dijital, dijital anestezisinden dijital tarayıcılarına, dijital hasta sistemi vesaire her şey dijital. Bu beni çok heyecanlandırıyor. İlk kelimem dijital.
Aile. Yani ben çok içine doğmuş gibiyim aslında. Ee, hani sanki bir bebekken erişkinliğine kadar böyle Dent Group'un içinde e, olmuş gibi hissediyorum. Her şeyim gibi, hani ailem gibi.
Sonra bilinirlik derdim. Büyük bir diş kliniği, çok fazla e, şubesi olan, Türkiye'nin her yerinde DentGroup dediğinizde aslında bilinir olan bir klinik.
Aile, başarı ve güven.
İkinci kelimem ise öncülük. Çünkü ben kongrelerde yeni diye dinlediğim şeyi Dent Group'ta çoktan yapmış oluyorum.
Aile, enerji, güven. Ee, eşimle burada tanıştım, aile. Ee, bütün dostlarımla burada tanıştım. Çok güzel dostluklar kurdum. Çok genç ve dinamik bir ekibimiz var. Çok eğlenceli bir ekibimiz var. Ee, ve sırtımı tamamen Dent Group'a yaslayıp kliniğimi işletebiliyorum.